Evet arkadaşlar. Bağ bozumunu yaptık. Gördüğünüz gibi üzümlerimizi getirdik. Ee, vakit bayağı geç olduğu için kameraya çekebildim. Evet, şimdi bunları e, yarın pekmez toprağını getirip bunlar güzelce ne biz şirane diyoruz. Şiranede ezip suyunu çıkarıp pekmez kaynatacağız. Evet, üzümlerimizi eziyoruz şimdi şiranede.
Ha, ha ne kadar seviyor.
<laughs>
Bağı bozduk. Devam ediyor.
Pekmez toprağı bu şekilde üzümlerin üzerine atılıyor.
Evet. Yeter, tamam, tamam yeter.
Üzümlerin üstüne de atılır, şuraya da atılır.
Yeter, yeter. Ben tutun sen bağla.
Aleykümselam.
Tamam, tamam. Sağ olasın, sağ ol böyle.
Depeliyor.
Üzüm çiğniyorlar, üzüm. Sağ ol, Allah razı olsun. Yapıp kuvaya yalak. Şerbet alak. Kuva dolacak.
Ee.
Tabii o alınacak.
Selamünaleyküm, kolay gele.
Aleykümselam, hoş geldin Vetna.
Aleykümselam.
Getir. Şunları boşalt da.
Evet, şu anda özü çıkıyor bunun. Suyu kalmadı, bunun özü çıkıyor. Esas pekmezi çıkıyor bunun. Sıkayım, tamam, bitti.
Ben yiyemez ki, ben yiyemez ki.
Şımarma, şımarma, arı sokar.
Ondan olsun. Hı?
Ee.
O da aynı bekle.
E ay.
Yarın Sultan getirir veya da ben getiririm yani. Tamam mı? Olur mu?
Olur, olur, olur. Giderken de götürür. Giderken de götürür.
Ha, olur.
Yarın biz çalışacağız.
Hoş göreceğim.
Hayır, ekmek oynayacak.
Ha.
Görüyor musun? Dik köpüğü.
Getir. Bu da onunla kaynasın.
Böyle köpüğünü yiyecek. Ondan sonra büyük kazan alacaksın.
Köpüğü kalmasın. Yok Emine iyice kestirilirse iyi pekmez olur.
He, tabii canım kessin iyice.
Kestirmesi, en iyi kestirmesi olacak. Ellemesen. Üstünde durulanacak kaynatacağım ben bunu.
O şiranede bütün süzülenler böyle kaynayacak. Ondan sonra büyük kazana dökeceğim.
He. Burada iyice kaynatacağım. Büyük kazana dökeceğim. Büyük kazandan sonra durulacak. Süzüp teşte alacağım.
Hmm.
Hadi babam çıkıyor hadi.
Daha ya o ne?
İlbay'ın pekmez içine döktüm.
Çek çek oraya.
Al İlbay.
Koy koy bir daha koy.
Yok yok çarpanır nedir? Tabii.
Ah.
Telefon çaldı.
Dök kurban olurum ha.
Ne?
Telefon çaldı.
Buharlı buharlı dök.
Ama telefon mu çaldı?
Hı hı.
Tamam kızım birazdan oynarım.
Sonra annemin telefonu, sonra seninki.
Bak hele annen açsın da konuşsun.
Ha.
Haydi kim arıyor?
Arayan olmuştur kızım, arayan olmuştur.
Annene ver hadi.
Hadi annene götür.
Hadi annen arasın hadi. Al. Çarpanmaz. Öyle ne olmaz. Ha, bak duruldu geliyor var ya.
Ha, kaynadıkça kızarıyor, duruluyor.
Çok iyi kestirilirse iyi olur. Ne bunu?
Azıcık al ya gel. Anne olsun gel azıcık.
Al güzel.
Bulamam, bulamam.
Baba pilav üstüne.
Anne ben.
on beş yirmi liradan aşağı etmez bu.
Pilav üstüne nohut mu?
Alamam. Alamam. Mehmet şunu hindi verirler mi sana?
Alamam, alamam. Baba verir mi sana böyle?
Anne.
Kâr şey Ben gene gene yedim ya, vallahi yemedim.
Tok. Azıcık koy baba. Özlem.
Allah'ın seversen. Vallahi pazar yedim mi?
Kız Allah'ın adını verdi. Bir kaşık nohut koy bana, onu ver de kaşığından alayım.
O kadar yemek.
Hiç de vallahi aç değilim.
La şuna iki soğum al ya.
Hiç de aç değilim.
E bizim iştahımızı kaçırıyor.
Gidelim de çok koyma.
Dur şunu anneme koyayım. Sana nohut mu koyayım anne sadece sana?
Hah, onu annene koy.
Pilav koymayayım anne.
Bana mı? Bir kaşık pilav koy, bir kaşık da nohut koy. Allah'ın adını verdi.
Anne gel sen şöyle baba şunu şöyle koy anne.
Yoksa karnım tok. Kıyma dürüm ettim gerek. Biliyorsun üzüm yedim.
Bayağı
Aha bitti bitti oğlum.
Bitti alınacak o. İçi sersin de alınacak saçma.
Alınacak alınacak.
O, o sarı köpeğe biner şimdi.
Saçma. Hadi kızım hadi. Hadi annem görüşürüz.
Tamam mı, kapatayım mı?
Yani dört saatte mi çıkıyor?
Dört saat geçiyor.
İyi saçarsan.
Aynı salça gibi.
Saçı üçte çıkıyor.
pekmez. Şimdi dinlenme kazanlarını aldık. Bu şekilde pekmez toprağı dibine çöküyor. Şimdi tekrar yıkadığımız kazana dibine çökmüş pekmezi kazana dolduracağız.
Ağır kaynadı mı ağır saçarsan inecek. Böyle hızlı saçma yok. Ulağı atma, pekmez taşar tabii ki. Pekmez de aynı, salça da aynı. Şu kadar da kaynayacak.
Gel. Bak.
Ee,
Görüyor. Ya taşıyor pekmez bak. Bunların eline versem vallahi hemen taşırırlar. Ben taşıracağım, ben taşıracağım.
şu büyüğü alsaydın ya. Büyüğü getireyim mi?
Yok yok yok.
Ya bu var ya hemen taşıyor.
Ateş hızlı yanıyor ondan herhalde ya.
Pekmez kıvamına geliyor ya bu hemen bu topraktan bak. Toprak var ya hemen taşıyor.
Ben bakayım aşamasına, evresine.
Ya taşıyor hemen.
Bunun da mı köpüğü bitecek?
Yumurta kırdım. Pis köpükleri çıksın diye, toprak dışına çıksın diye.
Hmm.
O ondakini de pis köpükleri alıyor. Hı, gördün. Temizlendi çıktı.
Elliğine. Krem mi sürdün?
Bismillah.
Böyle kokuyor. Kollarına, ballarına süreydim, acışıyor. Böyle oynuyorum dışarıda. Bu da acışıyor kızım, yarılıyor.
Şu yanına geçebilirsin.
O kenarındakini neyini siliyor?
Oğlum o kirli köpüğün kiri gitsin diye siliyorum. Ay. Kirli köpük oraya
Hmm.
Silinir
taştı ya.
Hmm.
Orada kir kalmasın diye siliyorum.
Pekmez silinir oğlum, anam bir de silerdi. Niye? Kız çok iyi. Bunun da her tarafında krem kokuyor zaten senin. Her tarafında kokuyor.
Yavaş.
Yavaş Murat Murat yeter. Çıt çıt çıktı kapına. Kapının çıt çıtı çıktı kapına.
Ha?
Çiğ delik ya akıyor. <laughs> Çömçe değil ya.
Babaanne.
Babaanne.
Arılar.
Arılar kapıda kızlar oynuyor kızım, çıkma kapıya. Sen sokarlar. Bir şey olmaz.
Oy buradayız. Emine bir şey olmaz.
He, bir şey olmaz. Sinek minek de yok.
Soğusun. Ha, şimdi bu tek silinecek. Ama beni.
Peki tekrar süzülecek mi? Bunun işi tamam mı?
Onun bitti bitti işi.
İşlemi tamam.
Onun işi bitti.
Hmm.
Tadına bak.
Birinci kaynayım tamam değil mi?
<laughs>
Bak bak pastana bak.
Hmm.
Tadına bak.
İyi maşallah.
Parmağınla tadına bak.
Dur bak.
Bana ver, elimden getir.
Yaparsın. Hı?
Al da ağzına al. İç istersen.
Hı?
Al ağzına.
Karnım aç. İyi maşallah. Güzel.
Ee, maşallah bin daha maşallah.
Bunun işi bitti değil mi şimdi?
Bunun işi bitti tabi.
Değil mi?
Kaynar kaynar.
Soğuyacak. Hmm.